Karpuzlu kek için gerekli malzemeleri sayıyorum. üç adet yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı ıspanak püresi, iki paket vanilya, bir paket kabartma tozu, yarım su bardağı sıvı yağ, iki su bardağı un. Kreması için iki su bardağı süt, dört yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı nişasta, bir tatlı kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı un. Üzeri için biz çilek reçeli kullanıyoruz ve damla çikolata. Sizler dilerseniz efendim vişne reçeli de kullanabilirsiniz. Vişne ile güzel bir muhallebi de hazırlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. O güzel e, rengi ve görüntüyü sağlamak. Burada şambali tatlımızın şerbeti de iyice koyulaştı ve ben kapatıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın gerçekten tam istediğim gibi. Şerbetimiz de hazır olduğuna göre şimdi şeker ve yumurtayla başlayalım kekini yapmaya. Kalıbımızı yağladık. Bismillahirrahmanirrahim. Şu yumurtalarla başım dertte son zamanlarda. <laughs> Adnan Bey'in şeyini aldım valla. Ne derler? Ahını. Şöyle iki elle kırayım. Havayı bırak. Nermin Gül.
Allah vermesin.
Evet. üç adet yumurta ve bir su bardağı şekeri koyduk efendim. Burada güzelce çırpıyoruz şöyle. Köpük köpük olana dek. Bunu evde mikserle yapabilirsiniz. Çok daha başarılı olacaktır. Biz burada kafanızı şişirmemek adına e, el kuvvetiyle yapacağız. Size alalım mı? Siz böyle bayağı iyi gözüküyorsunuz.
Olur mu? Olur.
Güzel çırparsınız diye düşündüm.
Bence de ya.
<laughs> Hem ben Bahtiyar Bey, Bahtiyar Bey bunu böyle ha, bayağı hızlı Bahtiyar Bey, sizden güzel bir performans bekliyorum.
Bari onu yapalım. <laughs> Ortalığı dağıtmaktan korkuyorum ya.
İşte bu, bu. Yo, dağıtın. Mutfakta kirlenme güzeldir. Dağıtın efendim. Ben Serpil'cim bir tencere alayım, muhallebi yapayım bir yandan.
Şunu karıştırmak istiyorum.
Ay aman ne güzel çırpıyor işte efendim. Tam mikser görevi görecek.
Mikser. Tam bir mikser.
Ee, evet bakın, bakın efendim. İstediğimiz bu. Biz de bir yandan muhallebisini hazırlayalım. Şuraya koyalım. Nişastamız var. Unumuz var. Evet çırpalım. İyice köpük köpük olana dek çırpalım. Toz şekerimiz var. Şöyle hepsini bir harmanlıyorum. Aa Bahtiyar Bey köpük köpük yaptınız. Çok başarılı.
<laughs> Oluyor mu?
Melike Hanım mutfakta çırpıcı bozulduysa Bahtiyar Bey hazırlar. Hiç sıkıntı değil. Kek yapacaksanız Bahtiyar Bey'i çağırın. Şimdi sıvı yağ ilave edelim Bahtiyar Bey.
Ettim. Hepsini.
Evet hepsini koyalım. Çırpmaya devam edelim. Evet efendim Bahtiyar Bey ha, karpuz keki Bahtiyar Bey hazırlıyor. Çok başarılı, gayet başarılı.
Eyvah.
Ses kadar mutfakta da başarısını görüyoruz.
Gün sonunda Kanal yedi ekibi zehirlendi <laughs> diye bir an.
<laughs> Yo yo hiç sanmıyorum. Serpil'cim sen bunu kaynatırken tatlım biz Bahtiyar Bey'le keke devam edelim. Şimdi güzelce sıvı yağını da verdikten sonra bakın bir yoğunluk oldu.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Hazırladığımız püreyi çiğden rondodan geçirdik biraz sütle beraber. Haşlamadık değil mi Serpil?
Hayır.
Bu karpuzun püresi mi?
Evet. Yeşil karpuz kısmı olacak.
Evet.
Evet şimdi çırpmaya devam ediyoruz.
Kabuğu.
Aman yarabbim. İyi ki Bahtiyar Bey gelmiş bugün.
Yani o karpuz tadını verecek şey bu mu? Püre mi?
Çok da güzel çırpma işlemiyle. Nasıl güzel bir renk bakar mısınız? Maşallah. Bakın efendim. Solak mıyız?
Yok da.
Karışık.
Karışık iki elle de yapıyoruz. Elbisemin rengiyle kekimin uyumu harika efendim. Şimdi biraz biraz şöyle unu veriyoruz. Şöyle. Üzerine bir paket kabartma tozumuz ve aroma vermesi için vanilyamızı da ekliyoruz. Ve Bahtiyar Bey çırpmaya devam ediyor efendim.
Devam ediyoruz.
Misler gibi karpuz kek hazırlıyor. Yaz gelmeden karpuz kekimiz hazır mı? Aman yarabbim.
Çok güzel koktu bile ya.
Evet.
İnanılmaz bir şey ya.
Ve ıspanaklı kek olduğu hiç anlaşılmıyor. E, fıstıklı kek yaptık diyebilirsiniz. Çocuklara da o şekilde yedirebilirsiniz. Hani ıspanağa karşı bir ön yargı duyabilirler ama görüntü olarak ve şekil olarak çok güzel olacak. Biraz daha un istiyor sanki. Ben biraz daha alayım tatlıyı.
Vereyim mi?
Şöyle.
O şey ıspanakla alakalı değişiyor Nermin, biliyorsun.
Evet.
Ben onu haşlamadım.
Biraz daha böyle un koyalım. Çünkü kıvamını gözle ayarlarsanız ve ıspanak içerisinde olduğu için bir tık daha normal kek hamurlarına göre katı bir hamur yaparsanız daha sağlıklı bir şekilde kabarıp pişecektir. Yoksa ortası çiğ kalabilir. Şu an iyi mi? Bence iyi. Bakayım. Şöyle bir kaldırabilir miyiz? İşte pastacı uzmanı oldu. Bakın Bahtiyar Bey.
Evet.
Biraz daha koyalım mı Serpil?
Bence bir kaşık daha alsın.
Evet. Koyu olursa daha güzel pişer çünkü. Koyu olmazsa sıkıntı. Pişmez. Ispanaklı kekin orta kısmı pişmez. Evet. Kıvamını şimdi size göstereceğim son e, kıvamını vallahi. Bakın beş dakikada ıspanaklı kek yaptı Bahtiyar Bey.
Tabii. <laughs> Şımarmaya başladım ben şu anda.
Ay, ay, Melike Hanım çok şanslısınız. Melike Hanım'a buradan tekrardan geçmiş olsun diyoruz. Akşama Bahtiyar Bey size karpuzlu kek yapacak.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yapacaksınız.
Yapayım mı? <laughs> Siz olmadan zor gibi geldi bana şu an.
Evet, karpuz kek. Şöyle hazırlıyoruz.
Şimdi benim jeton düştü.
Şey, kalıbımız nerede?
Şekli karpuza benzeyeceği için karpuz kek diyoruz değil mi?
Evet, tabii, tabii.
Ben de karpuz bunun neresinde diye düşünüyorum.
<laughs> Karpuz bunun renginde ve üzerindeki damla çikolatasında.
Orası bizim sürprizimiz.
Evet, alabilir miyim?
Tamam mı?
Evet, beyefendi gayet başarılı. Aman yarabbim, şunun rengine bakar mısınız? İşte bakın, renk gerçekten muhteşem.
Şey de söyle istersen Nermin.
Vallahi süpersiniz Bahtiyar Bey, ellerinize sağlık.
Haşlanmazsa
Teşekkür ederim.
Bakın yemyeşil, haşlamadan yapabilirsiniz.
Çok iyi ortalığı karıştırırım. <laughs>
Ee, püre haline getirdik rondodan. Vallahi çok güzel, çok başarılı oldu gerçekten. Gerçekten başarılı oldu. Şimdi görsel şova kek kalıbıyla devam ediyoruz. Kek kalıbımızın içerisini güzelce yağladık efendim ve dolaba kaldırdık ki e, inşallah ters çevirdiğimizde sıkıntı yaşamayacağız.
İnşallah.
E, tabii ki yaşayabiliriz. Bu insanlık hali ama yaşamayacağız diye umut ediyorum. Şimdi bakın efendim, renge bakın. Aman yarabbim. Nasıl güzel bir nimet, sanki içerisine gıda boyası koymuşuz gibi. Çok canlı ve güzel oldu. Bir spatula rica edeceğim Serpil'cim. İyice sıyıralım, ziyan etmeyelim hamurumuzu. Şu çırpıcıyı sana vereyim tatlım.
Şununla. Şununla rica.
Şunu vereyim. Hı.
Evet, şöyle güzelce alıyoruz. İçinde hiçbir lokma ziyan etmiyoruz. Çok güzel oldu, çok başarılı maşallah. İnşallah güzel de pişirelim. Ee, önceden yüz yetmiş dereceye ayarlayın. Çok fazla yüksek ısıya verirseniz pişmez. Kektir bu çünkü gerçekten. O yüzden yüz yetmiş derecelik ısıda olsun. Ayarlı mı ısımız, diğer fırınımız?
Evet evet hazır o.
Süper. yüz yetmiş dereceye ayarladıysak sıkıntı yok. Şöyle şunları da alayım efendim. Ziyan etmeyelim.
Ama burada lafa girmek istiyorum. Size helal olsun demek istiyorum. Yani acayip geniş bir menü.
Buyurun efendim.
İki tane tatlı çıkarıyorsunuz.
Tabii canım.
Yani iki tane yemek çıkarıyorsunuz.
Nermin'in Enfes Mutfağı.
Helal olsun.
<laughs> Teşekkür ederiz efendim. Evet efendim, önceden ısıtmış olduğumuz yer değişelim Serpil'cimle fırına gönderiyoruz. yüz yetmiş derecelik fırına Serpil'cim onu verirken ben de bakayım muhallebimiz efsane olmuş.
Şunu tereyağını koysana Nermin şey.
Muhallebi de tam kıvamında. Hemen içerisinde burada bağlayıcı özelliğiyle birlikte tereyağı vereceğiz. Şöyle bakın. Evet, tereyağı verdik. Serpil, hayırdır, hayranlarım mesaj atıyor galiba. Güzelce bağladık kremamızı da. Şimdi kekimiz pişene kadar krema birazcık e, katılaşacak efendim. Tam istediğimiz kıvama gelecek. Hani böyle akışkan kalmayacak. Zaten kalsa da çok sıkıntı değil. Biraz daha e, sulu olmasını istiyorum ben bu tarifte. Şöyle fokur diyor. Bakın ceylan gözü gibi oldu mu? Oldu. Hemen kapattım. Tamamdır Serpil'cim, bunu da sana veriyorum.
Ay evet, ben onun kabını koyup değiştirip streçleyeyim de.
Hemen ben şuradan bir cam kabı alayım mı? Onun içine alayım.
Ona mı koyalım? Hayır, şuna koyalım. Bak bunda streçlemesi çok kolay olacak çünkü kabuk tutmasın.
Tamam. Bakın kıvamı şu efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şöyle iyice sıyıralım. Dibi bize kalsın. Reklam arasında yeriz değil mi <laughs> Bahtiyar Bey? Sever misiniz böyle tencere dibi?
Çok severiz. Ama pastada özellikle değil mi? O kakao falan filan.
Yani mis mis.
Kaşık kaşık.
Evet, şimdi e, üzerine streci nasıl koyacağız kaymaklanmamak için? Onun da püf noktasını göstereyim. Streç var mı efendim? Şu şekilde yaparsanız, üstünden yaparsanız yine kaymaklanacaktır. Ee, bizim şefimiz Emrah Şef bu şekilde öğretmişti. Temel aşçılık eğitimi aldığımız e, evrede. Serpil'cim şöyle tutar mısın? Şu şekilde içine oturttuğunuzda hiçbir şekilde kaymaklanma olmuyor. Çünkü kaymaklanma olursa biliyorsunuz akışkanlığı gidiyor. Bu şekilde, bu da bir püf noktası olsun.
Havayla temasını kestik.
Hava ile temasını kestik ve
Asla kaymaklanmaz.
kaymaklanmaması için kenara alıyoruz efendim. Bu kadar basit. Allah billah.
Ne diyorsunuz?
Geleyim mi?
Rabbim sen utandırma ya Rabbim ya Resulallah.
Bence okey.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şekillendirirsen bana kızart.
Değil mi? Ben mi? Ben <laughs> şekillendireyim sen kızart.
Ha. Kızartmak da mı istemezsin?
Kızartmak zor olmaz mı ya?
Kızartırsan ayol ne var? Gel ben sana yardım edeceğim.
İyi tamam hadi. Bunları çıkartabilir miyim peki?
Serpil, bu çıkacak mı?
Ya da çıkartmayayım mı?
Ay, çıkar çıkar. Çıkar çıkar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çıkartayım bunları değil mi artık?
Çıkar. Çıkacak Nermin. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Ay sanki yapışmış. Dur. Şey, e, nefesler <laughs> kesildi. Ya, hep böyle oluyor ya.
Hayır çıkacak, dur bak bir saniye izin ver.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım sana geliyor.
Evet efendim.
Helal olsun.
<laughs> Çok başarılı, çok güzel.
Aa çok güzel.
Evet, çok mutluyuz şu an. Hemen şunu da alıyoruz.
Yüksel Bey can attı şimdi.
Heh.
Yüksel Bey şey demiştir. Bir çıkmasa da ben onları bir görsem.
Tabii hiç malzeme bekliyordum olmadı diyor Serpil.
Ya işte.
Malzemeyi vermeyiz. Biz en iyi iş, en iyi işimiz mutfak.
Oldu mu acaba yağımız? Dur.
Serpil bu topaklanmış azıcık. Miksere bir vursak mı?
İçine sinmiyorsa yapalım.
Hemen yapalım. Ben böyle olmaz. Pardon, çok özür dilerim efendim. Evet, mutfakta son on dakika.
Ver.
Hatta beş dakika mı?
Beş mi?
Huu! altı dakika.
Beş. Beş mi?
Tamam.
Beş mi gerçek?
Misafirimiz gelecek.
Formaliteden bundan üç beş tane kızartalım gitsin.
Son on dakikaya girdik.
<laughs>
Evet.
Daha vakit.
Koyalım mı onları?
Şuraya bakın efendim, kremamızı veriyoruz. Ispanaklı kekimizin zemini. Evet. Şöyle.
Oluyor.
Bu benim için yeterli. Şimdi e, birazcık donması lazım. Üzerine yoksa direkt verirsem kaybolur.
Ay evet.
Azıcık bekletelim. Çilek reçelimizi gezdiriyorum kekimin
Kararmış olsun diyorum hafif de, değil mi?
Tavuk köftesi çabuk pişer zaten.
üzerine.
Evet.
Çok güzel oldu. Bunu aslında daha derin bir tart kalıbı içerisinde yaparsanız daha başarılı olacaktır. Aslında bir şey mi yapsam Serpil bunu ben?
Ne?
Böyle kürdanla şekillendirsem daha güzel olmaz mı?
Ya o da güzel olur ama beklemediniz ki iki dakika.
Olsun, beklemeyelim. Böyle hoş gözüksün.
Ne kadar güzel.
Olsun. Böyle de güzel.
Bak.
Öyle de güzel, böyle de güzel. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Aa bu da güzel. Ama lütfen çikolataları şey yap, beklet. Aha.
Akıyordu. Biraz dolapta bunu bekleteceksiniz böyle serin serin. Efendim, o zaman tam kıvamında oluyor. Muhallebi bir tık daha koyu olacak. Biz yeni rondodan geçirdiğimiz için sulandı tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.